Yaş var aralarında Meral'le. Efendim küçük Emine'nin aynı soy adı taşıyan babaannesi Emine Hanım stüdyoda, dedesi Ahmet Bey stüdyoda. Meral de birlikte yaşadığı ve bebek beklediği, 7 aylık bebek beklediği Ferhat'la stüdyoda. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Efendim hocam?
Bir konuk fenalaştı, VTR girsinler. Çok sıkıntılı.
Hocam siz buyurun isterseniz.
Tamam, tamam.
Evet, bir konuğumuz biraz sağlık ekipleri müdahale ediyor. Selda bence bir duygu patlaması yaşıyor.
Kesinlikle, evet.
Yani şu ana kadar yaşanan, kendini tuttu, tuttu. Bu kıskaçtan kurtulmayı çok problem ediyordu. O sanki yük üzerinden gitti. Koca, yani birlikte olduğu adama çok inanılmaz bir itirafta bulundu. Nasıl hocam?
Tamam, toparlandım neyse.
İyi mi?
Yani biraz telaşlandım.
Tamam. Biraz kendini tuttu galiba, değil mi hocam?
Gitmek istedim. Evet, herhalde birdenbire fenalaşıp düşünce bakmak istedim.
Evet. Evet, iyi yaptınız hocam. Peki, şimdi efendim şöyle bir gelişme oldu hafta sonunda. Biz Emine Hanım'la Ahmet Bey'in torununu, yani Meral'in kızını İstanbul'a getirttik ve bir babaanne, dede, torun buluşması gerçekleşti. Eğer buna buluşma derseniz buyurun izleyin, siz karar verin. 2009 yılında oğlunuzu 27 yaşındayken kaybettiniz.
Öldüğünün ertesi günü bunlar yani biz dediler kızımızı götüreceğiz. Biz dedik yani götürmen.
Emine teyze ve Ahmet amcanın oğulları Hüseyin 12 yıl önce lösemi sebebiyle vefat etti. Gencecik oğullarını kaybetmenin verdiği acıyı henüz yaşayamadan torunlarını gelinleri Meral'in kaçırdığını öğrendiler. Yıllar boyu her gün torunlarına kavuşmanın hayalini kurdular.
Torunlarını 12 senedir göremedikleri için başvuru yapan Emine ve Ahmet Alakuş çifti için hasret bitiyor. Emine teyze ve Ahmet amca tam 12 senenin ardından torunlarını ilk kez bugün görecek.
12 yıl sonra ilk defa sarıldılar.
Ay kızım benim. Allah'ım inşallah kavuşturdu kızım benim. Ah benim kızım. Bulamadık işte.
Annem beni bu yaşıma kadar hangi zorluklarla büyüttü Hiçbirinizin haberi yok.
Biliyorum kızım, tamam haklıysan, haklıysan ama şey yapamadık diyor.
Ben küçüklüğümden beri annemden başka kimseyi tanımadım.
Gidemedik.
İstemedim de.
Tanımamışım da.
Bu yaşımdan sonra da istemiyorum da zaten kimseyi. Bana bu yaşıma kadar annem büyütmüş bakmış. Bu yaştan sonra da kimseyi istemiyorum. Bu yaşıma kadar olmayanlar bu yaşımdan sonra da istemiyorum ben. Benim zoruma giden tek şey beni bu zamana kadar arayıp sormamanız.
Kızım aradım. Ben sizi aradım, ulaşamadım. Telefonlar değiştirdiler, ondan sonra şey yaptılar. Ulaşamadım ben size. Annen aradı son zaman, çocuğun dediğini babası var dedi. Güzel bir
Madem dayımın Kırıkhan'da oturduğunu biliyordunuz, madem benim Kırıkhan'da oturduğumu biliyordunuz, gelseydiniz, arasaydınız, bulsaydınız beni.
Kızım bulamadık işte.
Annem
Temelli kalmasını istediler.
Dedim Temel bizim yanımıza gelsin, biz sana okulsuz olmaz böyle.
benim burada kurulu bir düzenim var.
Ay istesen istemesen de biz seni seviyoruz.
Bak
Arkandayım ben. Hatay'a gelsen gelsen gelirim. Başka yere gitsen de giderim. Evlensen yine arkandan gelirim. Sen bana hani ne kadar istemesen ben senin arkandan gelirim. Ben sana gördükten sonra hani bırakmam, öyle şey yapmam.
ben annemin yanında gerçekten çok mutluyum. Bana annem çok iyi bakıyor. Ve annemin evlendiği eşi de bana çok iyi bakıyor.
Oğullarının emanetine kavuştular.
Ha Serap Hanım'dan, ekibimizden, bütün sizin hepinizden de Allah razı olsun. Allah benim çocuğumu kavuşturdunuz. Çok mutlu oldum. Hepinizden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ettim.
Gerçeğin Peşinde.
Evet, pek sıcak bir karşılaşma olmadı tabii. Yıllardır hiçbir şey paylaşmıyorlar, bir arada değiller. Efendim bayağı bir uzaklık var, değil mi Ahmet Bey?
Evet.
Evet.
Yani bu kadar olabilir ancak bunca uzaklıktan sonra. Ama burada hem sizin onu yeterince böyle sıkı sıkıya aramamanız, bir taraftan Meral'in de aman kopmasın baba tarafından diyerek çaba göstermemesinin de. Yani iki taraf da bence bu konuda kusurlu.
Tabii.
Doğru mu?
Evet.
Baba, anne de buna çaba göstermeliydi. Siz de daha çok çaba göstermeliydiniz. Ama sonuç olarak oğlunuzun, rahmetli oğlunuzun bir kokusunu getirdi size.
Evet, evet.
Evet.
Allah razı olsun sizden.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Serap Hanım'dan, Hasan Bey avukatımızdan, bütün ekibimizden Allah razı olsun bizi kavuşturdukları için.
Sıra ekibine baştan sona kadar teşekkür ediyorum yani.
Allah'ım hep çok mutlu olduk. Çok teşekkür ettik.
Şimdi daha bitmedi tabii. Devam edeceğim. Meral, kızınla işte geldi buraya. Babaanneyle ve dedeyle buluşacak. Önden bir konuşma yaptın mı?
Yok, hiçbir konuşma yapmadım.
Yani
Direkt geldi zaten. Direkt getirdiler.
Zaten fazla sürmedi. Uçaktan indi, babaanneyle dede geldiler. Kızlar dedi böyle böyle. Görüşsün ablam dedim. Babaanne dededir dedim sonuçta.
Dün akşama kadar birlikteydik.
Dün.
Dün ben sabah götürdüm
Evet
Dün evet
törelerin yanına götürdüm.
sabahleyin kendilerine kahvaltı ettiler.
akşama kadar birlikteydik. Bize sıcak davrandı babaannem. Siz bana bırakmayın, ben de sizi bırakmayacağım. Bundan sonra numaralarını verdi.
Ay ne güzel.
Telefonu yok. Babaanne sen telefon al bana dedi.
Bu kadar.
Babaanneyle
Tamam
Ben götürdüm, oteli buldum,
görüşürüz.
kızım alayım. Sürekli konuşalım
buradalar dedim.
Gece yarısına da konuşuyorlar.
dedim. Bundan sonra ben sizi arayacağım. Siz bana.
Dün yani 2 gündür çok iyiydik yani.
He. Babaanne dedi bundan sonra ben sizi bırakmayacağım. Halasından bütün akrabalarımız bütün. Arkamda benim dedi bir sürü ailem çıktı dedi. Hep konuştular, duydular, aradılar.
Ya ya.
Hepsinde sabahleyin de sürpriz yaptı bana. Kalktı. Babaanne ben geldim dedi otelin önüne. Orada sarıldı.
Böyle babaanne diyor yani size, bir sıkıntı yok.
Evet.
Evet diyor, evet diyor.
Evet.
He diyor.
Çocukların ihtiyacı olan şey bu.
Babaanne ben geldim dedi. Çok sıcak içti, çarşıları götürdüm.
Sevgidir.
Ondan sonra şey yaptık.
Sabah da kahvaltı yaptık beraber.
He, sabahtan kahvaltı yaptık. Dün akşama kadar yemeği götürdüm. Gelsin yerlere, oralarda eğlendirdik.
Vallahi ben yapmış kadar mutlu oldum.
Şey yaptım.
Aynen ya vallahi.
Gerçekten.
Az buçuk ihtiyaçlar varmış. Onları karşıladım. Kızım bir ihtiyacın var mı? Benden olacak bir şeyin var mı? Bundan sonra bana ulaş dedim. Tamam babaanne dedi. Böyle bir daha sıcaklık gösterdi bize. Allah razı olsun. Hani ekibimizden de, sizden de, Hasan Bey avukatımızdan, Serap Hanım'dan, bütün buradaki ekibimizden Allah razı olsun.
Şimdi teyzeciğim, siz ne kadar yakın olursanız çocuk da o kadar yaklaşır.
Amin.
Hepsinden çok teşekkür ettim.
Sizden de.
Evet, şimdi tabii.
Allah herkesi kavuştursun. Acımın biri dindi. Allah'a şükür, çok şükür, bin şükür evladıma.
Amin. Bak, hayır duası almayan hiç kimsenin işi rast gitmez. Ben size söyleyeyim.
Evet.
Eğer birinin hayır duasını almıyor, bedduasını alıyorsanız korkun yani. Korkun, hakikaten korkun.
Yani.
Şimdi geliyorum Ökkeş amcaya. Burada mağdur olan bir kişi daha var. O da Ökkeş amca. 10 yıl evli, 12 yıl hatta evli kalmışlar, 11 yıl. Bir yıldır bakım evinde yaşıyor. Ve küçük Emine'yi de nüfusunu almış. Onun soyadını taşıyor. Ama bir taraftan da yakın ya da uzak akraba, eve girip çıkan, hani şu işimi gör oğlum dediğinde gören Ferhat'la nikahlı karısı geçtiğimiz Aralık ayından bu yana beraberler. Ve de 7 aylıkta bir bebek bekleniyor. Ortada böyle bir durum var. Şimdi Ökkeş amca, nasılsın Ökkeş amca?
Teşekkür ederim.
Ökkeş amca küçük Emine babaanneyle ve dedeyle sarıldı. İstanbul'da şu anda. Seni gördü mü?
Beni görmedi, yok.
Görmedi.
Yok. Sesini de duymadım. Görmedim de.
Ama siz birlikte yaşadığınız sürece size baba derdi değil mi Ökkeş amca?
Tabii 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 babadır. Babadır.
Şimdi baba dediği kişi Ferhat. Ferhat'a baba diyor şimdi.
Diyemez.
Sen seslenme.
Ona demez.
Ben de seslenmeyeceğim.
Diyormuş, diyormuş, diyor değil mi?
Evet.
Hayır.
Kendisine sor.
Peki Emine stüdyoda ama karşı diğer stüdyoda arkası dönük.
Evet.
Emine yavrum merhaba.
Merhaba.
Sen kime baba diyorsun Emine?
Ben Ferhat Baba baba diyorum.
Hı.
Peki Ökkeş baba hani yıllarca da babalık yapmış. Ben çok seviyordum, o da beni çok seviyordu diyor Ökkeş amca. Onu özlemiyor musun? Görmeye gitmiyor musun? O da burada mesela bir göreyim, sarılayım, elini öpeyim istemedin mi?
Hayır.
Ne oldu? Neden Ökkeş amcayı istemiyorsun sen?
Bize o annem de bana olmadık lafları söyledi. Sürekli şiddet uyguladı.
Şiddet uyguladı.
Evet, elindeki bastonla bize sürekli vuruyordu annemle.
Ama görme engelli ya yavrum Ökkeş amca.
Ama göz...
Nasıl sizi görüp de bastonla vuruyordu?
Eliyle her tarafı yoklayabiliyordu.
Bak şimdi çok yakınında olmanız lazım yani. Sen 3 metre ileride oturuyorsan annen nasıl size şiddet uyguladı yavrum Ökkeş amca?
Elindeki demir bastonuyla uyguladı. Kaç kere vurdu.
Ya ben Emine bunu çok mantıklı bulamıyorum.
Yani şimdi yani 13 yaşındaki bir çocuk mesela babam bana şiddet uyguladı demez tutanaklarda. Babam bana vurdu der.
Tabii.
Babam beni dövdü der. Babam bana şiddet uyguladı kelimesi önceden sanki
Eğitim çocuğu
Hazırlanmış.
öğretilmiş bir cümle
Çalışılmış gibi.
çok çok
gibi. Çünkü çocuk babam bana
Hayır bir de
öğretmişler.
şiddet uyguluyor demez. Anne babam beni dövüyor der mesela.
hayır bir de diyelim ki hani sese doğru <coughs> rastgele savurdu bastonu ve bir şekilde isabet ettirmeyi başardı.
İkinci de başaramaz.
Kaçamadı. İkinci de başaramaz ve üçüncü eli armut toplamıyor. Onlar da büyük insan gelir kör şey adam engelli
Serap Hanım, Serap Hanım
Ökkeş amca
insan vurur yani.
bir şey,
sen elindeki bastonu, demiri bu anne kıza mı sallıyordun, vuruyor muydun?
hayır. Allah şahit yukarıda. Allah şahit. O kızım 6 tane telefon var ya, bu yeni şey telefonlar. Dokunmatik telefonlar. 6 tane o kız telefon öldürdü. Bir çıntırık vurmamışım ona. Allah şahittir. Bir çıntırık vurmadım. 6 tane telefon. Altısını da o kızım bir günde oynarken gözünü oydum diyor da şeyin, hani bu film çekiyorlar ya, orasını makas almış, evimizde bir arkadaşlarımız gelmiş, onlarla sohbet ederken dedi ki ben şeyin gözünü oydum dedi telefonun.
Kameranın.
Kameranın.
O telefon, yani 6 tane telefon öldürdü. Bir gün o kızıma çıntırık vurmadım. Çocuğu çok eğitmişler. Bakın ben 10 seneyi yeni mahallede geçirdim. O komşuların hepsine de sorabilirsiniz. Bu kıza bir tokat atmadım, atmam. Vurmadım. Vurma işi kesinlikle yalan.
Peki bu
Vurma işi kesinlikle yalan. O kendinin baba dediği adam bizim eve geldiğinde 1000 lira şey yapmış çocuk.
Hat mı indirmiş, ne yapmış? Şeyi vardı, tableti, 1000 lira. Onu bu çocuk duyunca evde, bizim evdeydi, devamlı gelip gidiyordu bu şey Ferhat. Bu kıza bir tokat attı. Ah anam kulağım dedi. Ne vuruyorsun çocuğa? Tabletini de kaldırdı kaldırdı yere vurdu benim aldığım tableti. Paramparça etti.
Tamam sen konuştu ben de.
Ben o kıza öyle bir tokat vurulduğu an kendi kendime vurdum ama gözüm.
Aa, yalana bak.
Bu gözüm, ah gözüm, ah gözüm.
Hiç seslemiyorum ben.
Ben o çocuğa öyle baktım. Ne tokadı, ne sopası. Şu kemerimin dili olsa, şu kemerin
Ay,
Ay, ay,
dili
dur
ay, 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 ay.
olsa, annesi bu kemerle bu kızı ne kadar dövdüğünü söyler annesi.
dur dur dur.
Wow.
Yani bu kemerle nasıl dövdüğünü söyler.
Aha çocuk.
Bu
Ulan hacı
Yalan konuşma,
kemerin dili olsa.
ölüp gidecek.
Bana da hatta kemerle derdi araya geçme, sana da vururum, bana da çarpardı, gözüm kör.
yalan, yalan. Ayağın biri mezarda nasıl yalan konuşuyor? Ay.
Kız derdim Meral etme, bu çocuk senin yaşına geldi.
Abi ne kadar yalancı insan ya.
Senin kadar oldu, vurma. Buna bir şey söyleyeceksen oturttur yanına, dizin dibine, nasihat et.
Aha çocuk.
Bu çocuğa dayak atılmaz. Bu kız çocuğudur. Yarın kandırırlar. Yarın dayaktan çocuk bezer evden kaçar.
Okundu oğlunun yanında geldi.
Elin altından gider. Etme dediğim
Alsınlamışlar yine.
Aslında aslında herkes var meydanda.
işte Allah şahit yukarıda. Ben bunları nasihat ettim ona. Ben o kızıma hiç dayak atmadım ama kızı çok nasıl şey yapmışlar bakın. Bir şey demiyorum.
Serap ablacığım bir şey diyebilir miyim?
Allah yukarıda. Şimdi herkesi kandırabilirsiniz.
Senin gibi aynı.
Kulların hepsini kandırabilirsiniz.
Ben bir şey demiyorum. Tamam senin gibi. Tamam otur.
Ama Allah'ı kandıramazsınız.
Tamam her şey. Tamam bizik. Tamam her şeyi yapmışız. Tamam sen haklısın. Tamam sus.
Allah'ı kandıramazsınız.
Ben ablacığım sözümde durdum. Ben çocuğu getirdim.
Allah'ı kandıramazsınız.
Babaanneyle gezdirdim. Tozdurdum. Ettik. Eyledik. Yani biz birbirimizi çok güzel karşıladık. Sabahleyin gittik.
Ve en tabii haklarıdır onların torunları çünkü.
Babaanneyi uyandırdık. Babaanneyle birlikte gezdik, tozduk, ettik. Çocukla birlikte. Biz yani memnunuz birbirimizden. Ben çocuğum arıyor, sabahleyin kalkıyor, babaanne kalktın mı? He kızım kalktım, yatakhane arıyor birbirine, yattın babaanneciğim, yattım kızım, kalktım babaanneciğim. Böyleler. Yani ben sözümde durdum bak, getirdim. Versin imzayı, verin velayetini babaanneye değil mi? Kendi de boşasın beni, ben tamam bir şey demiyorum ablacığım.
O boşanma kısmına biz tabii karışamıyoruz. Ferhat, sen bu çocuğa şiddet uyguladın mı?
Hemen, hemen,
O tokat mokat meselesi nedir?
Yalan.
hemen, hemen boşayım.
Çocuğa ben neden şiddet uygulayayım? Çocuğun üzerinde bir hükmüm yok benim. Tamam çocuk Meral'in çocuğu ama o bana emanet.
Hayır, daha önce diyor biz aynı çatı altında
Ya daha önce bak şiddet şöyle.
Yalan.
yaşıyorken eve geldi, işte bir bahaneyle tokat attı, tabletini.
Bak tokat olayı yok. Ben olaya şöyle geleyim.
Yok mu?
Ya sen bir dur.
Bir dakika dinle ama.
Allah'a yemin eder.
Sene.
Tokat vurmadı mı çocuğun kulağının dibine ta arkadan?
Ay.
Şimdi
Çocuk da mı yalan ha?
Tabletini
Çocuk konusu.
Serap ablacığım, ben gittim.
parçalamadın mı?
Bunlar faturalı telefon kullanıyorlar. Fatura gelmiş. 630 milyon sırf internet paketi alınmış.
Kendi dedi Ferhat öldür diye.
Patlıyor kendi millete.
Benim kocam ellemedi bile hiç.
Kendi millete patlıyor. Ben de tuttum.
Kendi yalan söylüyor.
Kızım dedim. Hani bu adam zaten mağdur. Bu adam zaten kıt kanaat geçinen bir adam. Sen bu adama sırf telefon faturasını internete ek olaraktan 600-700 lira fatura yüklersen bu adam ekmek alamıyor zaten, nasıl alacak dedim.
Tablet bozuk diye.
O anki sinirle kaldırdım tableti yere vurdum.
Bozuktu zaten, çalışmıyor tablet.
Çocuğa vurmadın mı?
Ama siz daha beraber falan değilsiniz.
Kulağının tozuna.
Değildik canım.
Hayır.
Sen o zaman sen
Evet.
Ablacığım tablet zaten bozuk.
ne hükümle diyorsun ya,
Hangisi?
Ama bu da şiddet.
sen orada hangi sıfatla yaptın bunu?
Hayır.
Ya kendisi yaptı dedi, benim gözüm görmüyor.
Kendisi verdi eline.
Yapamıyorum dedi. Böyle böyle fatura gelmiş dedi.
Ferhat dedi bunu al kır dedi.
Peki kavga...
Ferhat dedi bunu böyle et dedi.
Bak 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 bak.
Ferhat'a da çok dedi.
Al.
Ferhat bunu da öldürdü kendini dedi.
Ana.
Kaldır yere vur dedi. Yemin et.
Yemin ederim Allah'a.
Anası danası yok hadi.
Hacım ben bir şey demiyorum bak.
Allah'a yemin ederim ben.
Tamam ben sözümde durdum insan gibi. Sen de sözünde dur. Oğlun gibi okunmasından kalma. Ver şu dilekçeyi. Ben de vereyim imzayı. Sen de ver. Boşanalım. Ben seni istemiyorum. Hayır yok.
Ben 2 ay oluk dilekçe vereli.
Tamam ver. Hani bu zaman? Hani bir şey çıkmadı.
E-Devletinden bak.
Bakıyorum. Ben e-devlete bakıyorum.
İdari şey vardı.
İnternetten de bakıyorum.
İdari şeyler.
Bak avukata ne demişsin? Ben aradım.
Heh.
Avukat ne dedi? Eniştesiyle dedi. Avukatıyla görüşecekmişsiniz dediler.
Heh.
Ben avukata sordum. Avukat dedi kızıyla görüşecekmişsiniz dedi. Zaten dedi kağıt dedi gelmedim dedi. Hayır dedim. Kendileri dedi verdiler ama dilekçeyi bir şey diyen yok dedi bana.
Bak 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 bak.
Peki Meral, şimdi küçük Emine Ökkeş amcanın üzerine ya, evlatlık edindi ya onu.
Evet. Evet.
Hasan Bey, Ökkeş Bey babalığı red davası açmadığı sürece kimse bir şey yapamaz mı?
Hiç kimse bir şey yapamaz tabii.
Yani Ökkeş amca sen bu çocuk benim çocuğum değil, evlat edinmiştim. Babalıktan red davası açmayı düşünüyor musun? Üzerinden sildirmek istiyor musun Emine'yi?
Evet.
Küçük Emine'yi.
Evet, evet.
Silinsin.
Küçük Emine'ye de sildiriyorum. Annesini de bir gün evvel Allah rızası için benden boşadım.
Ben de keşke diyorum Allah'tan tek dilediğim o.
Dilekçe vermişim.
Şimdi
Tek dileğim Allah'tan o. Senin sıfatını görmeyeyim yeter bana. Ben senden boşanmak istiyorum demedim mi sana? Ben sana çoktan beri demiyor mu?
Ya hüs aman hüs hele hüs hele hüs hele hüs.
Ökkeş beni boşa dedim.
Hüs hüs.
Yalanların meydana çıkıyor.
Hüs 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 hüs.
Tamam üstüm.
Yalancı Allah'ın düşmanı hüs.
Aynı senin gibi oğlundan okunuyorsun işte fetvaya.
Sus.
Yalancı Allah'ın düşmanı.
Tamam.
Şu kavgayı,
Senin 3 tane kardeşin var. Onlar da beni biliyor.
He.
Seni de biliyorlar.
Tabii tabii tabii.
Kardeşlerin beni biliyor, seni de biliyorlar.
şu tartışmayı bir keselim çünkü ben küçük Emine'ye bağlanacağım.
Evet.
Bu tartışmaları duysun istemiyorum.
Tamam. Tamam ablacığım.
Emine yavrum,
Efendim.
şimdi senin baban Allah rahmet eylesin, sen 3 yaşındayken vefat ediyor. Herhalde bunları biliyorsun, annen sana anlatmıştır.
Evet.
Şimdi babaannen, deden, başka kimi var baba tarafından Emine'nin bilsin? Halası, amcası.
Hep tanıttım dün. Hepsi tanıdı, çoğu görüntülü.
Hayır, kaç tane halası var mesela?
Bir tane halası var.
Bir tane alası var.
Bir, kaç amcası var?
Üç, iki,
Üç amcası var.
3 tane amcası var.
evet.
Bir de babamın kardeşlerinden dört halası var.
Babanın kardeşlerini katma. Ben rahmetli Hüseyin'in kardeşlerinden.
Ya tamam be. Ha, onun bir tane.
İki tane amcası var yani.
2 amcası, bir halası var.
Evet.
Evet, halası bir tane.
Onların çocukları var.
Dede
Evet.
Yani kuzenleri var.
tarafından amca.
Evet.
Emineciğim, sen şimdi tabii anne tarafında da muhakkak anneanne, teyze, dayılar var ama bir de baba tarafından da akrabalarım var. Daha zengin bir akraba oldu senin artık. Daha kalabalık oldun. Ne hissediyorsun yavrum?
Mutluyum.
Hı.
Yani babaannemlere kavuştum, dedeme kavuştum.
Aferin sana.
Zaten annem önceden hiçbir zaman bana babaannemle dedemi kötülemedi. Sürekli bana onları anlattı.
Hı hı.
Onları bulmaya çalıştım ama ulaşamadım.
Onlar da sana ulaşamamış. Olur böyle şeyler. Bunları da artık geçmişte bırakacağız. Babaanne, dede nasıl bir duygu uyandırdı sende? Sarıldın, öptün, bak beraber kahvaltı yapmışsınız, dolaşmışsınız. Duygularını bir anlat bize bakalım.
Ya ilk başta görünce şaşırdım çünkü biraz kırgındım onlara karşı. Benim bu yaşıma kadar aramadıkları için. Ama daha sonra kendileri görünce alıştıktan sonra annemle de konuştum. Zaten <coughs> annem ikna etti beni. Daha önce de gelmek istemedim. Annem ikna etti beni de gelmem için.
Hı.
Yani mutluyum ikisine de kavuştuğum için. İyi ki varlar.
Ah canım benim. Demek ki bundan sonra irtibatı kesmeyeceksin.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Evet.
Onları arayacaksın, görüşeceksin. Değil mi?
Hı hı.
Gidersin mesela, siz nerede yaşıyordunuz?
Kütahya Gediz Işıklar Köyü.
Kütahya'da.
Ha, gidersin orada biraz kalırsın. Biraz oranın hayatını yaşarsın. Amcalarını, halanı daha yakından tanırsın. Ama sana bir anne tavsiyesi. <coughs> Ne olursa olsun 10 sene boyunca Ökkeş amcanın ekmeğini yemişsiniz. <coughs> Doğru mu?
Evet.
Bakmış size. Hem de görme engelli. Çok hani öyle paralı pullu bir adam da değil. Bence onun da kalbini kırma, olur mu?
Ben kimsenin kalbini kırmak istemiyorum ama olanları söylüyorum ben.
Tamam. Yani bu dünyada her şey affedilebilir. Ben onun seni çok sevdiğini düşünüyorum.
Kızım ben seni dövdüm mü hiç?
Gerçekten.
Dövmedin mi?
He?
Dövdün tabii ki, dövmedin mi?
Ne zaman dövdüm kızım?
Bana sürekli bir hatam olduğunda sürekli anlayışla karşılamak yerine bana sürekli vurmaya kalktın, bağırdın, uygunsuz laflar ettin.
Ne zaman? He?
Ben annemle geldim, annemle birlikte olduğum için bana sürekli uygunsuz laflar dedin.
Allah Allah.
Neyse. Şimdi bundan sonrasında anladığım kadarıyla Ökkeş amca da üzerinden kızları da tabii çocukları da küçük Emine'nin nüfustan alınmasını istiyorlar.
Peki kızım. Peki kızım, peki.
Bundan sonraki aşamalar artık hukuki yollarla halledilecek. Boşanma vesaire.
Vay anasını.
Ondan sonra hayata geçecek. Ama biz bunca yıl sonra babaanneyle dedeyi torunlarıyla buluşturduk mu? Buluşturduk.
Allah razı olsun.
İşin içinden bir
Çok sağ olun.
Sağ olun.
sürü iş çıktı. Bunlar da dediğim gibi yasal yollarla halledilecek işler. Şimdi olaylar bu noktaya geldiğine göre Ferhat, sen de o gün tabii kadın yani Meral de birazcık hani insanı hakikaten sabrını taşırıyor bazen. Haklısın. Ama şimdi sen de bir baba olacaksın, bebek bekliyorsun. Her ne kadar evli bir kadın ve yanlış olduğunu sen zaten kabul ettin. Ben hata yaptım, evli bir kadın, uzaktan akrabam bir adam. Yani bunlar bir şekilde toplumumuzda hoş görülmeyecek şeyler. Sen de Meral'e o gün işte seni de bırakacağım gideceğim falan. Herhalde sen de sinirle söyle.
Ben sinirden patlattı ablayım, yoksa bırakabileceğimden değil.
Ha. Ha. Çünkü niye biliyor musun? Şimdi 14 yaşında bir kız çocuğu.
Yani.
3 yaşında geliyor Ökkeş amcaya yıllarca baba diyor. Bir baba figürü. Bir süre sonra o baba figürü gidiyor. Yerine başka bir adam geliyor.
Hangi?
Ferhat diye bir adam. Bu sefer ona baba demeye başlıyor.
Yani.
Yani bu çocuğun hayatıyla, psikolojisiyle, geleceğiyle oynamak hiçbirinizin hakkı yok.
Hiç kimsenin hakkı değil.
Sen de Meral, o baba, öbürü de baba, vefat eden de baba, çocuğun kafasını bu şekilde artık bir yerde oturduğunuz yerde durun. Bir durun yani. Kimse için durmuyorsan çocuğun için dur.
Durması gereken bu. Durması gereken bu.
Evet, onu diyorum. Yani nedir bu ya? Bir çocuk düşünün. Bir kere babası, insanın bir tane babası olur. Öbürleri abi dersin, amca dersin, bir şey dersin.
Amca dersin.
Bu senin baban değil dersin. O ne o? 10 sene ona amca, baba, 5 sene buna baba. O gidecek, başkası gelecek. Bunu çocuklarınıza yapmayın artık, yeter.
Yani.
Yeter yani.
O da köklerini bilsin. Sana da abi desin. Niye baba diyor yani?
Evet ya.
Onun bir tane babası var ya.
Hiçbir şekilde zor değil ya. Ben zorlamıyorum.
Ferhat babam dedi ama demesin yani Ferhat.
Demesin.
Fark etmiyor.
Evet.
Maşallah çok akıllı.
O kendini bilecek.
Böyle dinlemesini de biliyor, dinletmesini de biliyor.
Çok şeker maşallah, çok şeker.
Çok şeyli maşallah, çok zekalı, akıllı.
Tamam ama herkesin olduğu yer belli. Herkes yerinde duracak. Babaanne babaannedir. Abisi abi artık diyecek neyse. Ama onun bir babası var. Kimse çocukları böyle birkaç tane anne, baba bilmem ne hayatlarına sokmayın lütfen. Tamam. Son sözü ben Ökkeş amcaya vereceğim. Ökkeş amca ne diyorsun?
Ben kızın o evde durmasını istemiyorum. Neden? Neden Serap Hanım?
Neden Ökkeş amca?
Zamanında yani ben bu şeye bir sene olacak hemen hemen 6-7 gün sonra huzur evine yatalı, sağlık şeyine. Daha ondan önce İskenderun'dayken ev, bu Ferhat bana bir gün dedi ki
Ay.
Ökkeş dayı ben kızına talibim.
Dur yumurtmasın.
Kızın anası kadar olmuş. Ben dedim ki hoş, kızım daha 13 yaşında, bu çocuk okul okuyor, bu çocuk hemşire olacak, eline şeyini alacak,
Yalan, yalan. Yalan anam yalan. Kendi
Diplomasını.
diplomasını alacak, vazifeye başlayacak, ondan sonra kimi isterse onunla evlenecek. Senin bu kelimeyi dediğinde 11 mi 12 yaşında kendinin kızı ve 11 yaşında da bir oğlu var.
yalan ama. Yalan.
Bir oğlundan bir kızı var.
Ay, ay ben...
Yalan söylüyor
Şimdi
Bunu
ablam ya.
Ya böyle bir şey...
yalan hüsbe,
Ekmeğe kendi de
Yani evet ya.
yalan deme.
el bassın, ben de
Bunu
Bak Meral, burada ben
basarım. Yalan söylüyor
ben
ne Ferhat'a
ablacığım ya.
onun için
ne de Ökkeş amcaya sana söylüyorum.
bu kızın
Gözün gibi bak kızına,
Hayır abla, ben
o evde
gözün gibi.
gözümle nasıl benim çocuğum öyle yalan söylüyor. Her şeyde iftira. Kızı öğretmiyor kendine
kalması sakıncalıdır.
Ben bilmiyorum.
oğluyla.
Her konu, yani bu tür konularda hep
dayı.
Yalan
iftira denir,
Bu
söylüyor ya.
hep iftira denir.
Dayı. Bakın.
kızın o evde
Babaanne gördü akşam abla. Allah
Programın başından beri
kalması
için konuş anne.
hakaret ediyor.
Dört göz, dört kulak o kıza sahip.
Halen hakaret ediyor.
sakıncalı.